Büyük kardeş. Öh, gel büyük torunum gel. Gel. Bayram harçlığı ne istiyorsun?
Bayram harçlığı herhalde dede.
Tamam al bakayım.
Naşi.
Lan it. Ben sana bu kadar verdim. Şimdi siktir git. Hadi ortan. Şimdi ortancı kardeş. Gel bakayım gel. Ne istiyorsun?
Para istiyorum herhalde dede.
İşte tamam oğlum. Gel gel. İki tane ver.
Naşi.
Küçük kardeş en yaramazı.
Dede merhaba. Dede merhaba. Siteden topladıklarım bak.
Evladım. Al bakayım sana oğlum. Gelme oğlum. Al. Kalbimi de çıkardım. Bık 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 bık. Al oğlum.
Allah razı olsun dede.